Ama belki kadın da olabilir, sapık da olabilir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Hem de hileli.
Hem de hileli, ben de Burak'ın kuzeni oluyorum.
Evet arkadaşlar, Game of the Day.
Biraz da Beren de girecek, biraz da ben de gireceğim.
Üçümüz oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar orada ben
Ama üçümüz oynama olduğu için arkadaşlar diğer videoyu bekleyin.
sözümü kesiyorsun Efe ya.
Ha.
Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Efe'ye de hiç like ve abone olmayın. Gerçekten.
Abone olun ya.
Benim kanalım yok. Benim kanalım yok. Anam izin vermiyor.
Benim kanalıma abone olun ve linki açın.
Arkadaşlar link diye bir şey yok.
Var.
Efe hiç şey yapmamış. Efe hiç böyle oyun videosu çekmemiş. Hep gerçek.
Çünkü çekemiyorum. Bilmiyordum ki, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bilmiyor musun?
Hep sözümü kesiyor. Arkadaşlar hep sözümü kesiyor. Kusura bakmayın ama hep
Arkadaşlar Efe'ye dislike atın.
kesiyor.
Evet. Biz 1999.
Hayır, bana 1 milyon abone atın.
Evet, Burak'a çok pro yapın ama Efe'ye dislike ve abone olmayın.
Gerçekten. <laughs> Evet arkadaşlar.
Hayır, abone olun.
Şaka yaptım. İkisine de abone olun ve dislike değil like atın.
Ay, Efe'ye dislike atın.
Hadi hadi videoya başlayalım hadi.
Dislike atın Efe'ye.
Ama benim olmayan kanalıma dislike atın.
Dislike.
Beren'e yine söyleme.
Arkadaşlar şimdi bir yer arayacağım. O yerde ev yapacağım. Arkadaşlar siz de ev nasıl yapılır
Ben de oyuna giriyorum arkadaşlar.
onu biraz sonra göstereceğim.
Ben de giriyorum arkadaşlar.
Beren ev nasıl yapılır gösterelim değil mi?
Evet.
Çünkü bazı arkadaşlarım, bazı küçükler bilmiyormuş.
Evet ya, bir tane.
Yorumlara bakıyorum şu anda.
Evet, ben de video çekeyim.
Yorumlarda bazıları bilmiyormuş. Evet.
Ben de video çekeceğim.
Bazı kardeşler
Ben çekemiyorum ama babamın telefonu.
Mobizen.
bilmiyormuş. O yüzden onlara gösterelim. Şimdi elmas evi göstereceğim.
Burak ben de giriyorum. Neredesin?
Ben de giriyorum.
Ya ben yanlış haritaya girdim.
Evet arkadaşlar. Efe şu anda yanlış haritaya gitti.
Ben de şu an Burak'ın olduğu yere gireceğim.
<laughs>
Ya giremiyorum.
Burak'a yardım edeceğim.
Arkadaşlar şu anda Efe ile Beren de benim dünyama girecek değil mi?
Sen bende yoksun. Ama sen yoksun.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu Minecraft'ın sahte olanı. Ama şey yani gerçek Minecraft'ta değil. Game Mode 1.
Ben de video çekiyorum.
Aslında Game Mode 1 Survivor.
Evet arkadaşlar, Efe de Burak da video çekiyor.
Oyuncak abiler sizi şaka.
Evet arkadaşlar.
Ben hep bu etti. Minecraft oynuyoruz. Hemen arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Burak bende neden yoksun sen?
Arkadaşlar şimdi ben size gösteriyorum şimdi Efe ile ilgilenmem.
Arkadaşlar şu an burada Türkçe var mı diye baktım. İngilizceymiş benimki. Burada Türkçe falan yokmuş.
Sen Burak benimle yoksun nedense. Sen bir dünyaya çıkıp gir.
Efe bir sus ya, küçüklere şey öğretiyorum ev yapmayı.
Mi Mord oynayacağım ben.
Evet.
Yani Survivor oynayacağım. Neyse ben böyle kasılmıştım da ben yani şey oynayacağım ben. Burak sen benden girsene ya.
Evet arkadaşlar. Ben Efe'den girmeyeceğim ilk önce.
Bakın arkadaşlar balkabağı şapkası taktım şu an.
Ben de giriyorum.
Ben de digi.
Beren bir şey söyleyebilir miyim? Bunlar da oturmuyorsun. Bunları ben mi toplayacağım be?
Ha, tamam
Evet arkadaşlar şu an
Evet.
toplarım.
Bana bak bana.
Ben
bakalım.
Ama şimdi oyun oynayacağım.
Ben hasta bir insanım. O kadar yorgunum yani.
şimdi.
Ne oluyor? Sıçarım odana da sana da ha.
Ya.
Evet.
Kafam almıyor zaten. Uyuyacaktım bak uyuyamadım.
Sessiz olun ya, video çekiyorum.
Sanki ben sessiz oluyorum.
Önce ben efendim bir evde yine şart oynuyoruz.
Ya çok oyuncak abi, çok oyuncak abi.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Gidin ya, gidin ya.
Neredesiniz diyorum.
Arkadaşlar Efe oyuncak abi falan filan değil.
Ya neredesiniz diyorum. Neredesiniz?
Şöyle ben ayakkabımızı aldım. Ay, ayakkabı almışım.
Neredesiniz?
Pantolon. Şunu alayım. Şunu alayım. Tamam. Ben giysilerimi giyeyim.
Evet arkadaşlar şu anda Beren'e çok.
Hey böyle daha güzel duruyor sanki. Ama neyse ben sana size giyince kötü
Arkadaşlar Efe
Neredesiniz?
oldu.
oyuncak abi falan filan değil.
Yok.
Ya neredesiniz?
Oyuncak abi değilsin. Bir kanal varsın.
Yok öylesine diyorum işte, kanalın şeyini bulamadım.
Değilsin evet.
Başlangıcını bulamadım. Birisinden kopya çektim işte.
O zaman niye sen YouTube kanalının adına Oyuncak Abi koymadın da Efe AGS koydun?
O zaman ben daha yani yazmayı bilmiyordum. Babam yazdı onu. O hani sonuncu
Değiştirebilirsin kendini.
şeyi de ben yazdım. Sonradan ben değiştireceğim arkadaşlar kanalımın ismini.
Arkadaşlar ilk önce şimdi size lamba nerede?
Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Belki de ben bir şurada yapalım, şunu yapacağım.
Ya nerede?
Şunu alayım.
Ya neredesin?
Beren lamba neredeydi?
Götürsene beni.
Şunu alayım. Şunu alayım.
Ya yanlış yere girmişsin sen belli.
Şunu alayım. Başka ne alayım? Şunu. Lamba bize lazım.
Arkadaşlar bir
Yatak. Resim. Kılıç koyucu. Ama bir de kılıç koyucu yerine yani fırın alayım ben. Fırın. Tamam artık ben eve başlayabilirim. Beren de biraz daha oyuna girecek. Yani Beren'i bekliyorum.
şu anda Beren oyuna girdi ama benim dünyama girdi. Evet arkadaşlar. Benim dünyama girdi Beren.
Ben giremediğim için giremedim Burak'ın dünyasına.
Çok giremiyor arkadaşlar.
Giremedim ya.
İnanmayın, inanmayın.
Şu göstereyim bak. Göstereyim arkadaşlar. Burak inanmıyor.
He işte onu biliyorum da aslında
Bak yoksun. Ciddiyim.
Elsa'dan da mı giremiyorsun?
Sen tekrar bir. Sen benimkine gel bir.
Yes ve ben seninkine gelemem sanırım.
O zaman bari çıkıp gel.
Arkadaşlar şu anda Beren'i bulmaya çalışıyorum.
Ya da old yapabilir infinity falan.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama ben hiç sizinle oynayamadım.
Ve
2 dakikalık videom oldu.
Arkadaşlar.
bay bay.
Evet arkadaşlar.